Arkadaşlar, güzel bir smoke taktiği göstereyim. Diyelim ki B'desiniz. Arkadaşlarınız A'da rush diyorlar. Hem burayı hem burayı A'dan kapatabilirsiniz. Yani buradan iki gösterdiğim alanı kapatabilirsiniz. Çok basit. Zıpladınız. Köşeye geldiniz. Bakın şuraya attınız. Köşeye geldiniz yani. Tam şu köşeyi hedef alacaksınız. Fark etmez. Burayı da hedef alırsınız burayı. Ama şu kesim noktası olacak. Zıpladım. Köşeye geldim. Kesim noktasına geldim. Attım. Bakın şimdi. Bu burayı kapatıyor. Eğer rushladılarsa, yani burayı kaybettiyseniz burayı kapatmak için. Diğer tarafı da kapatmak için tam şu pencerenin köşesine bakın. Şurada pencere var köşesine. Aynı şekilde köşeye geldik. O da pencerenin köşesine geldik. Attık. Bu da arkadaşlar şurayı kapatıyor. Şimdi diğer tarafı da kapatayım. Göstermek amacıyla. Yani işinize yarar mı bilmiyorum ama yani A'daki bir arkadaşınız yardım edebilirse, yani profesyonel maçlarda, yani normal maçlarda da yapabilirsiniz. Yani bu şekilde hem burayı kapatabiliyorsunuz hem de burayı kapatabiliyorsunuz.